Bugün çok özel bir video ile karşınızdayım. 20 Temmuz 2025'te kurduğumuz ve yaklaşık 2 aydır aktif olan kanalımız, kısa sürede inanılmaz bir yol kat etti. Tam 44 aboneye ulaştık ve yüklediğimiz 59 video ile toplamda 41.684 görüntüleme aldık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Artık her ay kanalımdaki verileri derinlemesine inceleyeceğim ve o ayın en çok ilgi çeken 4 videosunu seçeceğim. Bu videolar, kanalımızın o aydaki yükselişini simgeleyecek. Serimizin adı, Ayın Enleri, Zirvedeki 4 olacak. En çok izlenen, en çok abone getiren, en çok tıklanan ve en uzun süre izlenen. Hazırsanız, Ağustos ayının enleri, zirvedeki 4'ü açıklamaya başlıyorum. En çok izlenen video, kanalımızın en çok izlenen içeriği. 1807 görüntüleme ile zirveye oturan video, gayrimenkul sertifikası, kim kazanacak? En çok abone getiren video, ailemize en çok yeni üye katan video, tam 5 yeni abone kazandıran video, dikkat zengin yapabilir. Bu video, finansal özgürlük yolculuğuna yeni başlayanlar için ilham kaynağı olmuş ve onların kanalımıza katılmasını sağlamış. En çok tıklanan video, başlığı ve kapak fotoğrafıyla en çok dikkat çeken, en çok merak uyandıran video, %20,5'lik etkileyici bir tıklama oranıyla Jose Mourinho oldu. İzleyicilerin ilgisini anında yakalamayı başarmış. En uzun süre izlenen video, İzleyicileri ekranda en uzun süre tutan, içeriği en çok beğenilen video. 4,1 saatlik izlenme süresiyle yine dikkat zengin yapabilir videosu zirvede. Hem abone getirerek hem de izleyicinin ilgisini koruyarak kanalımızın en güçlü videolarından biri olduğunu kanıtladı. İşte karşınızda Ağustos ayının zirvedeki 4 videosu. Siz de kanalımızın bir sonraki ayın enleri listesine girmek isterseniz, videoları izlemeye, yorum yapmaya ve beğeni atmaya devam edin. Finansal özgürlüğe giden yolda hep birlikte olmaya devam edelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.